MBCar HIZLI CİLA. MBCar HIZLI CİLA basit bir uygulama ile uzun süreli parlaklık sağlayan bir üründür. Kaportanın toz ve su tutmasını engeller, cilalı şampuanla yıkandığı takdirde 50 yıkamaya kadar parlaklığını korumaya devam eden bir üründür. MBCar hızlı cilayı şu an bu aracımıza deneyeceğiz. Aracımızın kaputunu ikiye böldük. Bir tarafına uygulayacağız, diğer tarafına uygulamayacağız. Su itici özelliğe sahiptir. Üzerinde su tutmaz. Bir film tabaka oluşturur. Güzelce yediriyoruz. Cildi tahriş edecek bir şey barındırmaz içerisinde. Boyayı besler. Çizilmeye karşı mukavemet sağlatır. Evet, güzelce yedirdikten sonra bir bez yardımıyla, tabii önceden aracın temiz olması gerekiyor, yıkanmış olması gerekiyor. Bir bez yardımıyla bastırarak küçük daireler şeklinde hareketler vererek uygulamamızı yapıyoruz. Burada küçük damarlar akıyor hala. Orada kütle halinde kaldı.